Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün craftrise Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere anlatacağım çok ama çok önemli bir konum var arkadaşlar. O yüzden videomuzu sonuna kadar dikkatlice izlemeyi unutmayalım. Ve YouTuber tagı mailime yanıt geldi arkadaşlar. Bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şu arkadaşı elersek ilk. Ha, kafana atladım böyle direkt. Bak ölüm atmaya çalışıyor bu adam. O zaman şöyle bir hareket yapacağız bu adama. Kendi kendine öldürdü vallahi adam. Yatağını hemen kırıyorum dostum ve kırdım, gel. Gel bakayım, üstüme yürü. Şöyle bloklara otur kankaz. Sana şöyle hit atalım. Şu oturuyor blo. Ben niye F5'e bastım bu arada? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yarım kalbim kaldı. Yanlışlıkla F5'e bastım. Olur böyle şeyler. Konuya da ufaktan girmek istiyorum arkadaşlar. Şu an YouTuber tagı alamadım. Çünkü kanalımda craftrise videoları az olduğu için bana tag vermediler şu anlık. Zaten şu an SS ekrana koymuşumdur. Çünkü kanalımdaki videoların çoğu son oyuncuda. Adamlar haklı olarak şu anlık vermediler ama bu vermeyecekleri anlamına gelmiyor. Craftrise'de video sayımızı arttırarak yakın bir süre içerisinde, yani 3-4 hafta civarında YouTuber tagını alabiliriz. O yüzden sizlerden tek ricam var. Her videomuzu izleyip like ve yorum atmanızı istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hala son oyuncudan bana yanıt gelmedi. Hayırlısı valla. Umarım maillerime yanıt verirler. Hani tag vermeseler bile mailime yanıt verseler çok sevinirim. Belki sonoyuncu ekibi bu videomu izliyordur. Yani yanıt verseniz güzel olur aga. Her neyse, ben de turuncu arkadaşı kırdım. Dediğim gibi Craftrise'den en kısa zaman içerisinde tag almaya çalışacağım. Birazcık arttıracağım craftrise videolarını arkadaşlar. Ama sonoyuncu bırakmıyorum. Bak yanlış anlaşılma olmasın bak. Sadece birazcık arttıracağım Craftrise'de video sayımızı. Tagımızı alalım, keyfimize bakalım, tamam mı? Güzel kardeşim, nereye kaçıyorsun öyle ya? Ateş topu mu atacaksın bana? Bir şey değil mi? Senin kaçışın yok bence. Bunu söyleyeyim ben sana baştan. Şöyle bir şey yapacağım. Adam üstüme zıplamayı falan dener şimdi. Olmaz böyle şeyler. Heh, gel bakalım. Tamam, aldık herhalde ya. Tamam, çok iyi. Kaç takım kaldı? 3 takım kalmış. Biri de benim zaten. Beni saymazsak 2 takım. Turkuaz base boş olduğuna göre hemen turkuaz arkadaşımızı da kırdım. Buradan güçlendirmelerimizi yapalım. O zaman koruma 3 basalım. Bir tane de tuzak basalım. Güzel. Tam da tuzak bastığımda adamın beni kırması peki. Her neyse, bu oyun bende büyük ihtimal. Ye bakayım şunu. Oo, itmeyi biliyormuşsun. Lan. Oğlum ben seni eleyeceğim lan. Gel buraya. Gel lan buraya. Güle güle canım. Tek mavi takım kalmış. Acaba ortada mı o? Aa, adam aşağı düştü. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası Craftrise'da video sayılarımızı arttıracağız ve tagımızı alacağız. Sizlerden de dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Her videomuzu beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Bana en büyük vereceğiniz destektir bu. Gel bakayım buraya. Oğlum o blok olmasa var ya benim hayatım kaymıştı cidden. Cidden şu blok var ya hayat kurtarıyor. Ve şu an kullandığım texture pack'i bayağı soracak arkadaşlarımız olacak. Ben texture pack'i zaten Discord sunucumda texture pack'ler kanalında paylaşıyorum. O yüzden gelebilirsiniz. Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Şu an sunucumuzda 3000 üye var. Bu adamın bir an AFK sandım da bak. Yatağını kıracağım, şoka girecek adam. Selam. <laughs> Adamı arkasından bıçakladım biraz ama. Mavi nerede? Herhalde kırmızının base'inde. O zaman ilk kırayım sonra edelim. Şuradan da bir güzelinden set çekelim. Özgüven patlaması yaşıyor şu an mavi arkadaş. Gel buraya gel. Kaçmak yok. Tamam, aldık abi bu arkadaşı da. Evet, son bir takım kaldı. Sarı kalmış. Zaten sarı arkadaş da ortaya uğramış. Umarım set falan çekmemişindir. Yani Umut. Aha vallahi elmas set çekmiş ya.
Abi düşme dedi adam ya. Vallahi çıldırmalık. Zaten canı gitmiyor adamın. Dur bakayım, şansımı deneyeceğim ben. Gapple yedi ya. Oğlum Gapple yedi adam. Gider ayakta bak, şu itemlerle ölmek istemiyorum. 6 tane diamond'ım var. Bu diamond'larla ölmek istemiyorum ha. Bir tane daha Gapple yiyip de alacağım sanırım ben. Heh gel şimdi, koruma 2 bastım gel. Artist seni. Umarım ateş topu almamışsındır kankam. Geldim ben senin yanına. Nasıl ya? Ateş topu atmasam net alırdım aslında da neyse. Bu arkadaş hızlısından elememiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar konu fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Nereye gitti bu? Herhalde ortaya gitti bu. Kırdım ben bunu. O midyeyi toplayıp bana gelecek ya. Görünmez görünmez olacak bu. Bu arkadaşa engel olmamız gerekiyor. Yoksa bayağı bir büyük sıkıntıdayız. Şu yatağı da yalandan kaplayalım da hemen kırılmasın. Pusulayı açtım. 108 metre diyor. Bu bize mi gidiyor? Adam sanırım bize geliyor. Ben o yüzden biraz base'e döneceğim. Adam şaka maka bize geliyor şu an. Gel bakayım gel. Git bakayım aşağı, güle güle canım. <laughs> Baya kolaydı bu arada. Evet arkadaşlar, bir partta Skywars girelim dedim. Çünkü benden Skywars isteyen bayağı bir arkadaşlarımız da var. O yüzden ben de kırmamak adına bir Skywars giriyorum ve umarım bu partı hızlı bir şekilde kazanırız diyorum. Şuradan itemlerimizi toplayalım. Tamam, itemlerimiz güzel gayet şu an. Direkt ortaya gideceğim ben. Direkt ortaya rushlayalım abi. Gel abi şuraya. Heh tamam. Tamam, keskinlik kılıç her zaman güzeldir abi. Gel bakayım. Ama arkalanmayın beni. Neyse ben kaçtım buradan. Şunları craftlayabiliyoruz mu? Tamam bayağı iyi. Sonuçta galiba craftlanmıyordu bunlar. Tam bilmiyorum da yanlış bilgi de vermek istemiyorum sizlere. Oğlum beni fark etmedin mi hala? Oradan bir yerden olta yesem var ya gümleyeceğim ben de. Her neyse bu arkadaşı alırız ya. Aldık, çok iyi. Yumurta şey normal yumurta mı? Ha tamam, yol yumurtasıymış. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.